Evet, günaydın arkadaşlar. TYT Türkçe testi A kitapçığının cevaplarını veriyoruz. Birinci soruda mutluluğu üç oda bir mutfakta aramak derken azla yetinmek, gözü yükseklerde olmamak anlamına gelir. Bunun için cevabı Bursa dememiz lazım. İkinci cümlede tepki sözcüğünün anlamı sorulmuş. Bir olay ya da söze karşılık gösterilen eylem verilen cevaptır. O halde parçadaki tepki sözcüğünün anlamını karşılayan sözcük tam olarak karşılık kelimesi olacaktır. Cevap Denizli olacaktır. Üçüncü soruda altı çizili kelimeler ve cümleye kattığı anlamları vermiş. Üretmek, meydana getirmek, oluşturmak, iddia, ileri sürülen düşünce, sav, gözden geçirmek, incelenmesi, gelecek kitaba dair ipuçları, iz demiş. Burada gelecek kelimesine dikkat edin. Bu gelecek kelimesinden dolayı oradaki ipucu iz anlamını verecektir. Ama Edirne'de aynı zamanda için bunun dışında demiş. Bunun dışında değil, bununla birlikte gibi bir anlam verilmesi gerekiyordu. Yani cevap Edirne olacaktır. Ses olayları sorusuna geçirsek zorlaştırmak derken oradaki D'nin T'ye dönüştüğünü, yani ünsüz benzeşmesi olduğunu görürsünüz. Diyor derken E'nin i'ye dönüştüğünü, yani ünlü daralmasına uğradığını göreceğiz. Uyku kelimesindeki uyumak U'nun düştüğünü, ünlü düşmesini verdiğini, belleği derken de K'nin yumuşak Y'ye dönüştürüp ünsüz yumuşamasına uğradığını göreceğiz. Bu parçada ünsüz düşmesinin örneği yoktur diyebiliriz. Beşinci soruda bakarsanız parçada fizikle ilgili bir yargıda bulunuyor. Fizik odaklı bir bilinmezlik söz konusu. Her bir ilerlemenin fizik anlamında ne kadar az şey bildiğimizi göstermesi vurgulanmış oluyor. Bu bakımdan cevabı Deniz dememiz doğru olacaktır. Altıncı soruda bulunurlarken ken zarf fiil eki, serseri mermi derken mermi isim, serseri sıfat, açtığı sözcüğü sıfat fiil verecektir. Ama bağlaç yoktur bu parçada. Burada babasıyla beraber derken buradaki ileye dikkat edin. Buradaki ile bağlaç değil edattır. Yerine V getirdiğiniz zaman olmadığını göreceksiniz. Bu da bize edat olduğunu gösterecek. Yedinci soru. Son iki cümle parçadaki masanın mesajın özünü oluşturması bakımından önemli. Bana verdiklerini dünya eder derken babasından kalan maddi unsurların değil manevi unsurların değerini vurguluyor. Burada da asıl değerli olanın kendisi için fark edildiğini belirttiği için cevabı Deniz dememiz doğru olacaktır. 8. soruda parçadaki konu bütününe bakıldığında 1, 2, 3 ve 4. cümlelerin evrenin boyutlarının sınırsızlığı ve bilim adamlarının görüşleri doğrultusunda verilmiş. Ancak 5. cümlede çekimsel gücün açıklaması yapılmış, asıl konudan sapılmıştır. Onun için 1, 2, 3, 4'e ortak bir konu, 5'te farklı bir konuya geçiş yapıldığı için akışı bozduğunu söyleyebiliriz.
9. İsim tamlamalarında tamlananda yer alan eke iyelik eki diyoruz. Bu iyelik eki varlığın kime veya neye ait olduğunu bildiren bir ekti. Başına onun ya da onların getirdiğiniz zaman onun iyelik eki olduğunu anlayabiliyorduk. Gösterme anlamı katıp sözcüğün cümlede nesne görevinde kullanılmasını sağlayan ek ise belirtme ekiydi. O zaman bu gruptakilere bakarsak futbol fanatikleri, satranç ustaları derken tamlama kurduğunu, fanatikleri, ustaları gibi kelimelerdeki i ekinin iyelik eki olduğunu anlarız. Oynadıkları senaryo derken onların oynadıkları senaryo olduğu için buradaki ı'ya da yine iyelik eki diyeceğiz. Ama belirtme hal ekinin nesne olarak kullanılması gerekiyordu. Neyi hatırlatır? Şeyleri hatırlatır. Neyi unutmaz? Hamleleri unutmaz derken buradaki i'lerin belirtme hal eki olarak kullanıldığını söyleyeceğiz. Cevap da 1 ve 4 yani Edirne şıkkı olmuş olacak. 10. soruya baktığımız zaman burada tek tek cümleler vermiş. Adana'da yükleyebileceğimiz, ulaşabileceğimiz elektronik not defterleri derken nasıl elektronik not defteri yükleyebileceğiniz, ulaşabileceğiniz cevabını alırsınız. Bunlar aynı zamanda ecek acak sıfat fiil ekiyle kurulduğu için sıfat fiilin sıfat görevinde kullanıldığını söyleyebilirsiniz. Bursa'da her şey derken her sözcüğü şey belgisiz zamirini belirten belirtme sıfatıdır, belgisiz sıfattır. B de doğru. C'de bir bütün olarak baktığımızda nesnenin sıfat tamlamasından oluştuğunu göreceğiz. Hangi şey, hoşumuza giden sözler, ilginç haberler, günlük vesaire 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 vesaire, filmler gibi her şey derken bunun tamamının bir sıfat tamlaması olduğunu görebilirsiniz. Denizde not tutmaya başlayınca derken başlayınca zarf fiil grubu, cümlede zaman zarf görevinde kullanılır. Kârdır derken ismin ek eylem alıp yüklem olduğunu söyleyebilirsiniz. 11. İlk cümle öznel bir yorum içermekte. Doğanın yeşil saçları derken kişileştirme. Son cümlelerde şehir hayatıyla köy hayatını, yöre hayatını karşılaştırmasından dolayı bir karşılaştırma. Usta bir berber misali derken de benzetme yapılmıştır. Parçada örnekleme örneği yoktur. Cevap Denizli'dir. 12. Mevsimsel depresyonun nedenlerinden biri derken serotonin seviyesindeki azalmayı vermiş oluyor. Mevsimsel depresyonun hangi dönemlerde görüldüğüne yönelik ise son cümlelerde belirttiği gibi kış ayları bu depresyonun daha çok görüldüğü dönemlermiş. D vitamini üretiminin hangi organda gerçekleştiği belirtilmemiştir. Yani cevap 1 ve 3 yani Ceyhan olmuş olacak. Arkaya çevirirsek. Evet, son cümlelere baktığımız zaman 13. soruda bir olumsuzluğun söz konusu olduğunu, daha baskıcı, daha acımasız bir diktatörlüğün kurulmuştur artık sözüyle anlıyoruz. Bu romanda Bu romanda derken bu olumsuzluğun yansıtıldığı bir durumdan bahsetmelidir. Bunun cevabını da Edirne'de toplum hayatına yansımasından anlıyoruz. 14. Metindeki teknolojinin insan sağlığını ve ruh halini olumsuz etkilemesinden bahsedilmektedir. Tabi bu şıkkı veren şık C şıkkı. Ancak parçayı dikkatli okursak ana düşünce bu bağımlılıktan dijital detoks yöntemiyle kurtarılması olmuş oluyor. İnsanın yani C şıkkındaki parça ana fikrin gerekçesini oluşturacak. D şıkkı ise yapılması gerekeni yani ana düşünceyi verdiği için cevaba Denizli diyeceğiz. 15'te tepedeki evden yola çıkarak A'yı bulabiliriz. B'de Korkut'un merakları son derece memnun etmiştir derken B'yi veriyor. Bir evde büyüyen kardeşlerin hikayesi derken bunu bir aile olarak düşünmemiş. Anne babanın olmamasını bu aile için bir eksiklik olarak saymış. Sadece kardeş odaklı vermiş. Denizli ve Edirne'de ise ışıkları açma ihtiyacı hissedebilirsin derken o korkuyu ve etkileyiciliği vermiş. Yani Denizli ve Edirne'yi sağladığını söyleyebiliriz. Cevap Ceyhan. 16. Hükümdarlığındaki derken yönetim altında bulunmak anlamını verir. Ama şekil vermek ortaya çıkmasına sebep olmak değil, daha kapsamlı, daha kesin verileri olan bir yargı. Yani yön veren, temel oluşturan, yönlendiren gibi anlamlar içeriyor. Onun için cevaba Bursa dememiz lazım. Mücadele, çekişme, kapalı kapılar arasında kalan gizli bilgiler bu anlamları sağladığını söyleyebiliriz. 17. Evet, bir ve ikinci cümleler arasındaki ilişkiyi göz önüne aldığımızda D ve E şıklarının kaldığını görürüz. Diğer şıklar zaten alakasız. Parçadaki ilk cümle bir saptama bildirmekte. İkinci cümle ise örneklerle ilk cümlenin ispatını ortaya koyma amacı taşımaktadır. Yani D her ne kadar kendi içinde tutarlı bir cevap olsa da birinci cümleyle beraber düşündüğünde cevabın E olduğunu görüyoruz. Çünkü ikinci cümlenin yazılma gerekçesi birinci cümledeki yargıyı ispatlamak, kanıtlamaktır. Onun için Edirne dememiz daha doğru olur. 18 bir öğe sorusu. Burada Avrupa'ya uzanan bir köprü derken tamlama olduğu için bölemiyoruz. Bunun tamamını yüklem olarak alıyoruz. Peki ne Avrupa'ya uzanan bir köprüydü dediğimiz zaman Türkiye özneyi verecektir. Kim için Avrupa'ya uzanan bir köprüydü? Avrupa'ya nokta nokta göçmenler için. Burada da için edatıyla kullanılan bir edat tümleci olduğunu göreceğiz. Yani cümlenin öğeleri edat tümleci, özne ve yüklemden oluşmuştur diyebilirsiniz. 19. soruda parçada İsa'dan önce 6. yüzyıldan bugüne kadar birçok defa boğazın iki yakasının bağlanması fikrinin hayata geçirildiği söylenmektedir. Bu bakımdan değerlendirdiğimiz zaman cevabın Edirne olduğunu sayabiliriz. Çünkü bu iki boğazın iki yakasının birbirine bağlanması çok uzun yıllardan beri devam eden bir görüş olduğunu belirtmiş oluyor. Cevabı Edirne dememiz daha doğru olacaktır. 20. soruda Çevresel düzelmeye karşı bir ön yargılı bir bakış açısı var. Parçayı yazan kişi bu çevresel değişimin her geçen gün daha kötüye gideceğinden bahsediyor. Ancak C şıkkına baktığınız zaman doğal mirasın yöneticilerin ortak kararıyla değiştirilmesi ifadesi çevre sorununa daha esnek, daha pozitif bir yaklaşım taşımaktadır. Parçadaki genel anlatımın dışında bir cevap olacaktır. Cevap da Ceyhan kalır.